Gora Tips TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 23 Temmuz Cumartesi maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 8 tane maçla karşınızdayım. Birazcık daha Bundesliga 2 ağırlıklı değerlendirmelerimiz olacak. Bunun dışında bir tane hazırlık karşılaşması olacak. İşte İsveç'ten olacak, Norveç'ten olacak. Bu tarz maçlarımız olacak arkadaşlar. Güzel bir bülten aslında bizi bekliyor. Ama bakıldığında pazar günkü bülten bence daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Yeni başlayan ligler var. İşte atıyorum Belçika falan başladı. Burada da genelde geçen sene çok değerlendirdiğimiz takımlar falan vardı ama ilk hafta olduğu için açıkçası almak istemedim. Atıyorum mesela Zülter'in falan maçı vardı. Bir Risti'den aslında burada maç sonucu biri olarak değerlendirecektim arkadaşlar. Size iki oranı vardı bunun da ama dedim başarı istatistiğimizi fazla düşürmeyeyim. Çünkü arkadaşlar düne bakıldığında gerçekten muhteşem bir performans sergiledik. Bu arada beğenen <laughs> elleriniz dert görmesin. Çünkü beğeni sayımız gerçekten az olmasına rağmen izlenme sayımız da maalesef azdı. Gerçekten muhteşem bir performans çıkarttık. Yani bu emeğin karşılığında arkadaşlar gerçekten hani kendimiz için istemiyorum kesinlikle. YouTube algoritması like ve yorumlara çok fazla önem verdiği için bu like ve yorumları bunun için istiyoruz arkadaşlar. Bunun dışında dediğim gibi çok fazla emek veriyoruz bu tarz maçlara. Günümüzün belki <laughs> 15-16 saatini şu koltukta geçiriyorum. Yani siz de bu emeğin karşılığı olarak arkadaşlar like ve yorumlarınızı atarsanız çok sevinirim diyorum ve dün ne yaptık bundan bahsetmek istiyorum aslında çünkü gerçekten güzel işler çıkarttık. 22 Temmuz tahminlerine bakıldığında arkadaşlar Darmstadt'ın kornerini vermiştim. 8.5 üst korneri ki 9.5 üst, 10.5 üst bu tarz şeyleri değerlendirebilirsiniz demiştim. 8.5 üst çok rahat bir şekilde zaten ilk yarıdan 7 tanesi geldi. Düsseldorf maçının 2.5 üstü, Midtjylland Silkeborg karşılaşmasını KG'si, Finn Harps maçının arkadaşlar ev 1.5 üstü, Avru karşılaşmasının 2.5 üstü, Brevent karşılaşmasının KG'si, Zenit'in 2.5 üstü ve Longford maçında arkadaşlar KG'sini değerlendirdik. Şu anda onun da KG'sini bekliyoruz. Son olarak bu da gelirse günü fulllemiş bir şekilde bitireceğiz. Bunları değerlendirdiyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim, tebrik ederim. Bunun dışında dediğim gibi dünden de like atan arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkürler diyorum ve bugün WhatsApp'tan attık. Bundan da bahsedeceğim hızlıca, ondan sonra güne geçeceğiz. 22 Temmuz kuponlarına bakıldığında WhatsApp ana kombinimiz zaten aynılarını size de vermiştim. Silkeborg maçının KG'si, Sandhausen karşılaşmasının 8.5 üst korneri şeklinde ana kombinimiz vardı. Burada Efe'ye teşekkür etmek istiyorum. Bundesliga 2 kombini çıkarttı bir tane. Pader'in KG'si, Darmstadt'ın ev 1.5 üstü arkadaşlar. Güzel bir şekilde vonladık. Bunun dışında yurt dışı kombinimiz vardı. Zenit'in ev sahibi 1.5 üstü. Dundalk maçında yine aynı şekilde size vermiştim. Ev sahibi 1.5 üstü bu şekilde. Ve bir tane tekli girdik arkadaşlar. Güvendiğim maçlarda genel olarak böyle kombine almadan hani yüklü girilebilir anlamında böyle günün teklisi şeklinde falan çıkartabiliyoruz. Arada her zaman olmuyor tabii ki de bunlar. Zenit'in arkadaşlar 2.5 üstü 1.40 orandan yine size aynı şekilde önermiştim.
Bunu da değerlendirdiyseniz arkadaşlar tebrik ederim. Gerçekten güzel bir gün yakaladık. Yani bunun dışında şunu da göstereyim. Geceden de arkadaşlar yine Efe'nin bir korner kuponu vardı. Cuiabá maçının 10.5 korner altı. Daha sonra Palmeiras'ın 9.5 korner üstüyle arkadaşlar bir gece ikramiyesi. Yani gece kombinlerimize de bakıldığında da şu an 4 gündür arkadaşlar. Yani ayrı ayrı günlerde her gün kombin şeklinde çıkarmadık. Çünkü her zaman aynı şekilde işte Brezilya maçları olsun, MLS maçları falan olmuyor. 4 kombin üst üste vonluyoruz. Gerçekten orada da güzel seriler yakaladığımızı düşünüyorum diyorum ve yavaştan bugüne başlayalım. Heidenheim Braunschweig karşılaşmasından bahsedeceğim ama arkadaşlar dediğim gibi like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum diyorum ve şeyi de hatırlatayım, biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğim bahislerimden hani hafta içinde falan da böyle video çekmediğimiz günler oluyor. O video çekmesek daha iyi arkadaşlar. Orada da bahislerimiz sergileniyor. Sadece ben değil, farklı editör arkadaşlarımız da var. Hepsini yazılı bir şekilde yazıyoruz. Atıyorum mesela Heidenheim karşılaşmasını 2.5 üst mü düşünüyorum? Neden düşünüyorum? Bunu da açıklaması şeklinde yazıyoruz. Açıklama kısmında arkadaşlar linki var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz diyorum ve dediğim gibi başlayalım. Heidenheim Braunschweig karşılaşması tam nasıl okunuyor bilmiyorum. Şimdi Almanların biliyorsun telaffuzları falan farklı. İki takım da arkadaşlar geçen hafta performanslarını izledim. Özellikle deplasman takımının Hamburg'la oynadığı karşılaşmayı izledim. Gerçekten çok pozitif bir futbol oynadıklarını söyleyebilirim. Bayağı bir pozisyona girdiler. Ceza sahasında çok fazla iş pas döndürdüler, şut çektiler. İşte karşı karşıya kaçanlar, çizgiden çıkanlar falan derken istedikleri golü bir şekilde bulamadılar. Ama bakıldığında ilk maçları olmasına rağmen bu ligde muhteşem bir performans sergilediklerini düşünüyorum. Yavaş yavaş bu lige de alışacaklardır arkadaşlar. Heidenheim'e bakıldığında onlar da Rostock karşılaşması da güzel bir iş çıkarttılar. Hani 1-0'da olsa bir şekilde kazanmasını bildiler. Biliyorsunuz ki Rostock bu ligin bence en kanser takımlarından bir tanesidir. Öyle gidip deplasmanda bir hani gol atayım kazanayım mentalitesine çıktığında gerçekten adamı haşet eder öyle bir takım. Bakılsın hani şampiyonluk aşamasında artık böyle Sampaoli kesinlikle 3 puan alması gerekiyordur. Hop Rostock'la gelir, Rostock alır abi gider falan, öyle bir takım. O da ligin ilk maçında kazanmasını bildiler. Hani güzel de oyun oynadılar. Şimdi bakıldığında özellikle deplasman takımının son dönemki performansında, yani son dönemki derken son maçındaki performansına göre ki Heidenheim karşılaşmasında aynı şekilde bence gollü bir karşılaşma çıkartacaktır arkadaşlar bize ve 2.5 üst burada gelecektir diye düşünüyorum. Bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Nürnberg Greuther karşılaşması kesinlikle bakın bunu yani günün teklisi olarak da değerlendirebilirsiniz. Herhangi bir kombinize de alabilirsiniz. Ben ana kombinimi alacağım bu karşılaşmayı KG varını arkadaşlar değerlendireceğim. Şimdi Nürnberg'e bakıldığında son Estipoli karşılaşmasında 90 dakikasında izledim. Gerçekten güzel bir performans ortaya koydu. Evet biraz şanssızlıklardan dolayı goller de yese de hani bir 15-20 dakika daha olsa bir şey olsa Nürnberg arkadaşlar belki o karşılaşmayı 4-3 falan çevirir, öyle bir top oynadılar. Gerçekten çok pozitif futbol oynadılar. Bence bu ligin yine ilk 5'inde falan olacak takımların başına gelecektir diye düşünüyorum Nürnberg'i. Greuther Fürth'e bakıldığında hatırlıyorsunuz Bundesliga'dan düşmüştü. Ondan önce yine aynı ligdeydi. Gerçekten de o zaman müthiş bir performans sergilemişti ki bize de efsane paralar kazanmıştı. 2 sene öncesinden bahsediyorum. Şimdi yine arkadaşlar bu ligde bakıldığında Holstein Kiel'la işte berabere kaldılar 2-2 ama gerçekten güzel futbol oynadılar arkadaşlar. İki takımdan da dediğim gibi goller bekliyorum ve bence karşılaşma rahat bir şekilde işte goller çıkacaktır. 2-2 olsun, 2-1 olsun, KG'leri gelecektir, 2.5 üstlere gelecektir. Ben KG'sini değerlendireceğim. Aklınıza hangisi yatıyorsa bu şekilde arkadaşlar bu karşılaşmayı da değerlendirebilirsiniz. Daha sonra CSKA Moskova Soçi karşılaşmasında bakıldığında Soçi arkadaşlar son 2 sezondur, 3 sezondur gerçekten muhteşem işler çıkartıyor. Yani CSKA'ya bakıldığında bu ligin en iyi takımlarından bir tanesi, en köklü takımlarından bir tanesi de olmasına rağmen son dönemlerde düşüşte. Hani bu ekonomik kaynaklardan oluyor, takımın kötü yönetilmesinden oluyor, futbolcularla arasındaki diyaloglardan falan olabiliyor. Şimdi bakıldığında Soçi arkadaşlar güzel bir şekilde başladı lige. Bakıldığında 3-1'lik bir hani galibiyetle başladı. CSKA'ya da bakıldığında arkadaşlar onlar da 2-0'lık evindeyken Ural galibiyetiyle başladı. Hani onlar da taraftarına tekrardan bir umut vermek açısından ve evinde olduğu için gol bulacaktır diye düşünüyorum. Soçi'ye bakıldığında zaten hiçbir zaman gol problemi çekmeyen bir Soçi var. Bu karşılaşmada arkadaşlar iki takım da gol atacaktır ve karşılaşma KG var'a gidecektir diye düşünüyorum. Bu arada aklımda da arkadaşlar 2-2 bir beraberlik var. İsteyenler direkt maç sonucu 0 değerlendirebilir. Bunun dışında hani skor tahmini olarak falan da değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Malmö İK Sirius karşılaşmasında burada arkadaşlar şöyle, ben Malmö'ye ne zaman işte Avrupa maçı oldu, bilmem ne oldu, yorgun bilmem hani şey falan desem Malmö bir şekilde arkadaşlar <laughs> çıkartıyor, saplıyor. Gerçekten ilginç bir takım. Malmö'yü bu yüzden hani böyle karşısına genel olarak alamıyorum ben Malmö'yü. Özellikle böyle ligde Avrupa maçlarından sonra bir patlama yaşıyor bence. Hani bakıldığında ulan bu takım yorgundur, gol yersiniz bilmem ne dersiniz. Ondan sonra çıkıyor 3-0 atıyor. Yani çok fazla bu senede yapmışlığı var. Burada bakıldığında arkadaşlar İK Sirius gerçekten iyi bir futbol oynuyor son dönemlerinde. İyi işler çıkartıyor. Hani ligin zorlu takımlarına karşı da güzel de goller atıldığını düşünüyorum. Şimdi burada arkadaşlar bakıldığında evet yorgun bir Malmö var. Burada İK Sirius gol atabilir mi atamaz mı? Bunu düşündüğümüzde bence arkadaşlar hani son dönemki performansına bakıldığında da gol atabilecek bir Sirius var aslında. Ama hani sadece tek golünü değerlendirmektense yine acaba bu karşılaşmanın 2.5 üstüne Direkt olarak Malmö'nün 3-0'ı var mıdır diye düşünecek olursak o da olabilir bence. Bu yüzden yani 2.5 üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu karşılaşmanın zaten hani deplasmandan da gol gelirse Malmö'de gollerini çıkartacaktır ve 2.5 üste götürecektir diye düşünüyorum bu karşılaşmayı. Aklınızın bir ucunda bulunsun. Bunun dışında hani dediğim gibi deplasmandan da aslında genel olarak deplasmandan da gol beklediğim için aslında bu karşılaşmayı 2.5 istiyorum. Direkt tekli olarak da yok abi biz 3 tane gol falan beklemek istemiyoruz. Hani sadece Sirius atsa bize yeter derseniz de deplasman 0.5 üstünün zaten 1.55 oranı var arkadaşlar. Bunu da bu şekilde alabilirsiniz. Güzel mantıklı bir karşılaşma gibi gözüküyor. Daha sonra Celtic Norwich karşılaşmasında bu bir hazırlık karşılaşması. İsterseniz canlıdan değerlendirebilirsiniz. Yani bakıldığında maç golünü arkadaşlar bir sayfası iki sayfası neredeyse hazırlık karşılaşmaları. Bunları genel olarak değerlendirmiyoruz. Çünkü hazırlık karşılaşmaları kesinlikle böyle hani bir lig karşılaşması gibi bir herhangi bir şey karşılaşması değil. Özel karşılaşmalar. Bunlar biraz daha teknik direktörlere ilgilendiren karşılaşmalar. Hani biraz daha takımı böyle oturtmak amacıyla yapılan. Atıyorum 45'te 10 tane 11 tane farklı oyuncuyla, ikinci yarı 11 tane farklı oyuncuyla falan. Biraz daha oyuncu deneme amaçlı, taktik deneme amaçlı olan karşılaşmalar bunlar. Ama şimdi iki takıma da bakıldığında özellikle Celtic'ten dolayı arkadaşlar bu karşılaşmada ben 2.5 üstün gelebileceğini düşünüyorum. Ana kombinime koyar mısınız diye soracak olursanız büyük ihtimal koymam. Çünkü hazırlık karşılaşması dediğim gibi. Ama goller çıkacaktır. En azından bunu candan değerlendiririm diye düşünüyorum. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun arkadaşlar. Mjällby Degerfors karşılaşmasında Degerfors'a bakıldığında son dönemde demeyeyim, ligin genel olarak arkadaşlar en kötü takımlarından bir tanesi, gerçekten istediklerini asla başaramayan bir Degerfors var. Ama hani deplasmanda oynadığı maçlarda özellikle iyi kapanabilen bir Degerfors var arkadaşlar. Burada hani Mjällby'ye bakıldığında çok böyle gollü karşılaşmalar çıkartabilecek bir takım mı? Hayır, kesinlikle öyle bir takım değil. Hani 1-0, 2-0 bandında böyle goller atacaktır ki aklımda 2-0'lık bir Mjällby galibiyeti var. Bu şekilde iki tane gol atıp arkadaşlar bırakacaktır ve karşılaşmayı kazanacaktır diye düşünüyorum. Hani burada Degerfors'un da falan da golü gelebilir. 2-1'lik falan böyle bu tarz sonuçlar çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden 2-3 golü değerlendirmek en mantıklı sonuç olacaktır. Bunun dışında dediğim gibi ben burada arkadaşlar Degerfors gelip hani patlar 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 en sonunda arkadaşlar bize patlatır şeyinde olur mu bilmiyorum ama bence Mjällby'nin son dönemki performansına bakıldığında ki her karşılaşmasında neredeyse izliyoruz. Sıkıcı karşılaşmalar olsa da bir şekilde beraberliği falan buluyor. Hani KG'sini değerlendiriyoruz. Candan özellikle değerlendiriyoruz. 2-3 gollerini falan değerlendiriyoruz. Yani burada da arkadaşlar böyle kötü bir takıma karşı en azından evindeyken artık bu galibiyetler serisine başlamak isteyecektir ve gol bulacaktır. Bu maçı kazanacaktır 1.58 oranından. İsteyenler maç sonucu 1'de değerlendirebilir.
Bu lig yeni başlıyor. Geçen sene hatırlıyorsanız ki muhteşem paralar kazandırdı. İsviçre olsun, Avusturya olsun muhteşem işler çıkarttık arkadaşlar burada. Kesinlikle böyle ana kombinenize koyulacak bir karşılaşma değil. Neden? Dediğim gibi ilk karşılaşma olduğu için ama hani ligin ortalarında falan olsa kesinlikle KG'sini değerlendireceğim bir tane karşılaşma. Yine burada da aslında KG'sini değerlendireceğim ama herhangi bir ana kombinime koymayacağım. Aklınızda bulunsun. Bir canlıdan değerlendirebilirsiniz. Hani 5 4-5 tane falan böyle maçı üst üste alıp böyle farklı kombinler yaparsanız o zaman falan değerlendirebilirsiniz ama çok yüksek misli oranlar girilecek bir karşılaşma olarak görmüyorum. Dediğim gibi nedeni de işte ligin ilk maçı olması. Sturm Graz'ı zaten geçen sene çok fazla değerlendirdik. Wolfsberger'de lige hızlı başlayan ekiplerden bir tanesi. İlk takımdan da gol bekliyorum ve karşılaşma KG var'a gidecektir diye düşünüyorum. Son olarak arkadaşlar Hannover FC Pauli karşılaşması. Bu karşılaşmada da 2.5 üst düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Çok fazla da yorum katmak istemiyorum. Bunun dışında hani farklı karşılaşmalar var. Dediğim gibi almadım bunları. Zulte Waregem'in mesela maç sonucu birini düşünüyordum. Ya da 2.5 üst, hani bu tarz seçenekleri de değerlendirebilirsiniz. Almadım ligin ilk karşılaşması olduğu için. Bunun dışında şöyle şu şekilde bakayım başka hangi almadığım karşılaşmalar falan var. Yani bakıldığında arkadaşlar ligde hani yeni yeni oturmaya başladığı için Bundesliga'yı da bir hafta izledik. Bundan dolayı hani alıyorum. Mesela Zurich Luzern asla kaçırmam. Geçen sene Luzern'de neler yaptığımızı biliyorsunuz. Bu karşılaşmada 2.5 üst düşünüyorum ama şimdi geçen seneki Luzern'le bu seneki Luzern, hani genelde Luzern'in hani şeyleri de sıkıntılı oluyor lig başlangıçları. Bu yüzden almadım. Bunlar da aklınızın bu ucunda bulunsun. İsterseniz şeyden değerlendirebilirsiniz bunları. Candan değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında Rosenborg, Tromsø maçında da mesela KG düşünüyorum ama listeme de almadım. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun arkadaşlar. Neyse bir fazla da uzatmayayım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bu arada like ve yorumları unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.